Selam. Bugünkü videoda yine Zwolle'ye gidiyorum. Alışveriş yapacağım. Kendime bir şeyler alacağım. <laughs> Ne gülüyorsun? Yanımda her zamanki gibi Sobhan.
Benim hayatıma kimse ilgilendirmiyor. Ne yapayım? Ne yapayım ben? Kimi ilgilendiriyor? Hiç kimse.
Bakar mısınız? Yani Hollanda'nın şu şeyini çok seviyorum. Yeşil. Her yer yeşil. Her yerde çiçek var. Her yerde böcek var. Bir tane de burada Kara Fatma. <laughs> Çok eğlenceli ya. Modern kölelik. <laughs> Şimdi bağırıp dikkatlerini dağıtayım mı?
توجه کنید که اینجا شاعر می‌فرماید چون گشاد پارو بزن دریای غم ساحل ندارد.
Bu ne diyor be? Ya bu hava lütfen bozulmasın. O kadar çok özlemişim ki güneşi.
İstiyorum.
Aa, gümüşçü. Aa, paralara bak.
Paraları bırak da bunlara bir alayım. Bunlar kaç para acaba?
Hangisi?
Murvaridleri, beyaz beyaz şeyleri.
Ha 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 ha. Aa, ince bunlar.
Hı.
50 euro mu yazıyor?
Nerede?
Bak kameradan bak. Yok, Slout yazıyor.
Sol.
Satılmış mı?
Hadi.
Paraları niye satıyorlar?
Onlar da eski paralar. Atiye gibi.
Antika aynen.
Kwartier op dit tempo. We gaan natuurlijk
Pardon. Aynen burası. İkinci el bisiklet satan yer. Ay fiyata bak iki. Ay fiyatları görünce nasıl kaçacağımı şaşırdım. Pahalı da değil de bana göre biraz pahalı. Şu yere geldik. 90 euro, 80 euro. 95, 65 mi yazıyor? Burada 65 yazıyor. Ay nereye bakacağımı şaşırdım şu an. Dur bakayım. 105 euro.
Benim ayakkabım var da şu şahsı almaya çalışıyoruz ayakkabı şuna. Ay anksiyetem tuttu, her yerde insan var. Ya Hollanda bu kadar kalabalık değildi. Neyse cumartesi günü olduğu için bu kadar kalabalık. Yoksa insan yok.
Aha.
Hollanda'da insan yok. İlk defa bu kadar çok insan görüyorum. Burayı da düşünebilirsiniz. İstiklal Caddesi Zwolle'nin.
<laughs>
Muhterem şahıs ayakkabı deniyor.
Sorry. It's big. 42. Yeah. Yeah.
Hayatımın şokunu yaşadım. Temu diye bir internet sitesi var bu Hollanda'nın Alibaba gibi. Neydi? AliExpress gibi. Neyse şöyle bir sandaleti 5 euroya satıyorlardı ama buraya geldim 80 euro. Bir yürü bakayım. Bir yürü.
Dur buna tamam. Dur buna burada koyayım amına koyayım. Gel gel gel. Bakayım.
Biri 41, biri 42 çıkmasın. <laughs>
Yok ya, 42.
42.
Burada 42, evet doğru.
İyi tamam. Yani kasaya gittik 75 euro ödedik sadece. 100 euro yazıyordu, 75 euro. Bence çok iyi.
İşte ben şey yapıyorum, dua yapıyorum.
Şimdi bu videonun sponsoru olan kim? Primark. Primark'a gidelim bakalım.
Ne Primark'ı ya?
Aa Apple var arka tarafta.
Bu yarım saat sonra. Ha?
Arkada Apple var.
Arkada Apple var.
Evet orada.
Tamam gel gidelim. Yarım saat var. Yekin.
Sobhan Bey, alışverişinizi yaptınız. Bugün neler hissediyorsunuz? İstediğiniz şeyleri alabildiniz mi?
Evet. Hala depresyondayım ama birazcık düştü. Birazcık ama.
<laughs> Alışveriş iyi geliyor değil mi insanın?
Çok yok. Memnun bırakın.
O kadar çok şey aldık ki. Sobhan da kendine çok güzel bir ayakkabı aldı. Haftaya ben de gidip aynısını alacağım.
Gel buraya.
<laughs> Aynısını değil de farklı bir modelini alacağım. Şu heykele bak. Biz gittik geldik alışveriş yaptık. Bunlar hala kürek çekiyor.
Yok bunlar başka bir grup.
Bunlar başka mı?
Aa, biniyor onlar. Onlar da biniyorlar.
Aa. Selam. Aha kameram ıslanmış. Hemen onu sileyim bir dakika. Gözlüklerim falan hep ıslak. Nedeni şu şahsiyet beni ıslatıp duruyor. Neyse bugün ne yapacağız? Bugün balonların içerisine su doldurduk ve birbirimize atacağız. Çünkü Hollanda'da bugün hava kaç derece?
30 derece.
30 derece.
Oh.
Yani güneş inanılmaz yakıyor. Bugün ne yapacağız Şakari Bey?
Bugün savaş var. Su savaşı.
Su savaşı. Hadi bakalım.
Böyle şekilde dolduruyoruz, dolduruyoruz. Doldur be meyhaneci. Doldur kadehim. Ah. Şöyle koy. Şöyle koy kameraya.
Buraya mı koyayım?
Koyacak mısın ya?
Birazdan bunlarla savaş yapacağız.
Var var. Bir sürü var.
Bir sürü yapacağız gerçi. Daha önceden de yaptık. Hadi bakalım.
Öyle yok. Bir durdur. Pause. Lütfen.
Wow.